Evet Müezza, gel bakalım. İşten dönünce nasıl sevindin değil mi? Benden önce sana kimse yemek vermedi mi? He? Gel. Gel bakayım. Gel buraya, gel gel. Gel gel. Sen evini sevdin mi? Gel bakayım. Hadi gel. Gel. Pamuk nerede? Hadi gel bakalım. Tamam. Hani mama tasın nerede? Mama tasın nerede kuzu? He? Konuş. Efendim. Efendim. Mamanın kokusunu mu aldın? Hadi gel gel gel. Pamuğa seslenmeden çabuk hadi gel. Hadi gel gel. Hadi çabuk. Çabuk gelin hadi. Çabuk. Hadi. Çabuk çabuk. Gel gel gel. Pamuk gelmeden. Gel. Hadi sen burada ye bakalım. Evinin yanında ye. Afiyet şifa olsun. Neyden korkuyorsun Müezza? Bak bakayım bir bana. Çabuk gel bak, şimdi Pamuk'a sesleneceğim, tamam mı? Bak Pamuk'a sesleneceğim. Çabuk yemeğini bitir. Bakalım Müezza ne yapıyor? Müezza, sen Pamuk'u gördün mü? Ne? Müezza'nın da bir huyu var. Alır böyle tastakini, tabağındakini kenarda yer. Yani bazen yere de koyuyor, yerden alıyor. Garip bir huyu var. Müezza evini çok sevdi. Yani alışmaz diye korkuyordum ama alıştı artık. Yani ne zaman gelsem burada. Çok şükür. Müezza doydun mu? Dur şöyle şu tarafa geç. Karnın doydu mu? Pisicik. Pamuk yok. Görmedim ben pamuğu. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Bize destek olarak sadece videoyu beğenip abone olmanız, yorum yapmanız yeterli. Başka bir şey istemiyoruz. Karnın doydu mu? Doydu. Aa, tamam. Oh. Pamuk yok. Ortalık sana kaldı.